Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz güzel sanatlar ve edebiyat. Bu konu yine sınavda çıkabilme ihtimali olan bir konu olduğu için anlatacağız. Zaten kısa bir konudur. Şimdi güzel sanatlar ve edebiyat dedik. Bu konu aslında dokuzuncu sınıfta anlatılan bir konu. dokuzuncu sınıfa giden öğrencilere de yine yardımcı olmak anlamında hem çekelim dedik hem de burada maddesi, maddesel şekilde de yazdık. Aslında sınavda çıkacak şekli farklı şekilde anlatılır ama hani dokuzuncu sınıf öğrencilerin de maddeleri bilmesi açısından tek tek madde yazdık. Şimdi öncelikle sanat nedir diye başlayacağız. Sanat nedir? Duyguların, düşüncelerin farklı şekillerde aktarılmasına sanat diyoruz. Sanatlarda amaç insanlarda estetik bir haz uyandırmaktır. Yani o verdiğiniz eserlerle birlikte insanlara bir fayda gütmekten daha çok önceliği olan insanda bir estetik haz uyandırmaktır. Şimdi örnek veriyorum, bir şiir okuduğunuzda bir faydadan daha çok o sizin duygunuza, düşüncenize seslenir, sizi anlatır. Yani işte o zaman işte sanat dediğimiz şey ortaya çıkar. İşte sanat da budur. İnsanların duygularını, düşüncelerini etkili bir şekilde anlatmak, onların hani duygusuna bir nevi tercüman olmak ve onlarda estetik bir haz uyandırmak için oluşmuş sanatlardır. Şimdi sanatların sınıflandırması olayına geldiğimizde sanatlar kullandığı malzemeye göre farklı şekilde isimlendirilmiştir. Şimdi tahtamızın diğer tarafına geçtiğimizde sanatlar fonetik, diğer ismiyle işitsel sanatlar, dramatik sanatlar, plastik diğer ismiyle görsel sanatlar diye gördüğünüz gibi üç farklı gruba ayrıldı. Bu işitsel sanatlar içinde ne vardır? Edebiyat ve müzik vardır. Dramatik sanatlarda ise sinema, tiyatro, opera, bale ve dans dramatik sanatlara girer. Plastik diğer ismiyle görsel sanatlarda ise resim, hat, minyatür, mimarlık ve mimarlık ve heykel gördüğünüz gibi yer alır. Şimdi bunu sorarken aşağıdakilerden hangisi dramatik sanatlardan değildir diye sorabilir ya da işitsel sanatlardan değildir diye sorabilir. O yüzden bunları tek tek ezberlememiz gerekiyor. Şimdi bu konuyla bağlantılı diğer kısmımız ne? Güzel sanatlar içinde edebiyatın yeri. Şimdi güzel sanatlar içinde gördüğünüz gibi edebiyatın yeri işitsel, yani fonetik sanatlar içinde yer alır. Fonetik sanatlarda gördüğünüz gibi edebiyatta ne kullanılır? Yani mesela bir tiyatroda kullanılan dil nedir ya da bir resimdeki dil nedir? Yani orada nasıl sanatçı eserini verir? Edebiyatçı nasıl verir? Es işte eseri, edebiyat, edebiyatçı eseri verirken dili kullanır. Diğer sanatlarda tabii ki dilin kullanıldığı durumlar var ama öncelikli olarak kullanıldığı işte edebiyatta dildir. Anlatırken insanlarda bir coşkunluk, bir hayranlık ulaştı, hayranlık oluşturma amacı güder. Şimdi Edebiyatın diğer bilimlerle olan ilişkisine geldik. Edebiyatın diğer bilimlerle olan ilişkisi nedir? İşte edebiyat, mesela edebi bir eser verilirken atıyorum Yakup Kadri'nin Yaban adlı romanını düşünelim. Şimdi o romanı okuduğunuzda o dönemki tarihi, yani Türk toplumunun o dönemki bulunduğu tarihi şartlardan da size bahseder. İşte bu o edebiyatçının tarihten beslendiğini gösterir. Yani edebiyat tarihten beslenir. Ya da o dönemki toplumu anlattığı için yine o eserinde sosyolojiden faydalanmış oluyor. Yani toplumsal olaylardan bahsettiği için işte orada sosyolojiden de yararlanmış oluyor. Ya da başka bir eser veriyorsunuz. O verdiğiniz eserde de işte dünya dünya ile ilgili değişik farklı felsefecilerin fikirlerine başvuruyorsunuz. O zaman da felsefeden baş, ba, yararlanmış oluyorsunuz. Yani edebiyat diğer bilimlerle birlikte gelişen, daha da ilerleyen bir bilim dalıdır. Edebiyatın diğer bilimlerle olan ilişkisi bu. Edebiyat ve gerçekliğe geldiğimizde her ne kadar gerçeklik dese de gerçeklik desek de edebiyat dış dünyayı aynen aktarı, aynen alıp aktarma amacı gütmez. Yani o dış dünyanın gerçekliğini kendi bünyesinde, potasında eriterek kendince yeni bir kurmaca dünya oluşturur. İşte o oluşturduğu kurmaca dünyadan sonra edebiyat oluşturur. Yani edebiyatın gerçekliği kendine has bir şeydir. O yüzden dış dünyayı aynen aktarmaz. Şimdi zanaat ve sanat ilişkisine geldiğimizde zanaat nedir? Daha çok insanların maddi ihtiyaçlarını karşılamak için oluşturulmuş bir, hani sanatla da benzerlik gösteren bir daldır. Şimdi nedir mesela? Kuyumculuk bir zanaatçılıktır. Yani bir belli bir usta çırak ilişkisi ya da bir ustalık gerektiren, öğrenim gerektiren bir şeydir. Aynı sanat gibidir. Ama ayrılan noktası nedir? Yani birbiriyle benzer ve ayrılan nokta var. Zanaatta amaç insanların maddi ihtiyaçlarını karşılamakken, hani günlük ihtiyacını, sanatta ise ihtiyaç karşılama amacı gütmez. Öncelikle insanda estetik bir haz uyandırma amacı güder. Yani edebiyatta çıkarcılık değil, sanatsal ifa, sanatsallık ortaya. Sanatsallık, edebiyat diyorum. Hani sanatta insanlarda bir estetik haz uyandırma. Ne dedik az önce? Bir şiir okuduğunuzda hani böyle çıkara gerek yok, bir duygunuza seslenmesi sizin için yeterlidir. Ama zanaatta kuyumculuk mesela örnek veriyorum. Orada amacınız ihtiyacınızı gidermektir. Hangi ihtiyacınız varsa, ihtiyacınız varsa. Ha, benzer noktaları ne? Belli bir öğrenim gerektirir. Yine sanatta da bu şekilde olan durumlar vardır. Ya da bir ustalık gerektiren, beceri gerektiren durumlar vardır. Aynı şekilde her ikisinde de vardır. Ama ayrılan noktası yani birbirinden farklı şeylerdir. Her ne kadar benzer özellikler olsa da zanaat insanların ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik ekonomik yönü olan bir şeyken sanat tam tersidir. Ekonomik yönünden tabii ki sanatın da ekonomik yönünün olduğu durumlar vardır. Ama hani bir tiyatroya gidiyorsunuz, bilet aldığınızda para veriyorsunuz mesela. Amaç burada hani para kazanmaktan daha çok çıkış noktası en azından tiyatronun insanlara işte belli bir estetik haz uyandırmaktır. O yüzden her ne kadar birbirine benzese de bu çıkar amacı gütmezken çıkış noktasında zanaat çıkar amacı güder. Evet arkadaşlar, bugün konumuz kısa bir konuydu. Çıkabilme ihtimaline göre yine de bilmenizde fayda vardır. Diğer konularda görüşmek üzere.